Of, oynayacak da oyun yok ya. Ne oynasam? Lan. Bir herkes odadan çıkıp girelim mi ya?
Doyuyor.
Video çekeceğim de.
Bir dakika.
Aa dur Discord. Sizin yapacağınız karakteri yapalım hemen. <laughs> Hayır, ben Zeus olacağım. İşte benim karakterim. Lan! İsterini açalım.
Bu oyunda benim hedefim var. O da kurtları öldürüp lider alfa kurt olmak.
Hayır. Oluyor.
Senin hedefin ne Ertuğrul'cum?
Benim hedefim Ashlands'e gitmek.
Ora nere lan?
Ben de bilmiyorum vallahi, Odin söyledi.
Ya ben hedefim.
Alparslan'ın şeyi neymiş?
Alparslan'ın şey.
Uy!
Benim hedefim yok.
Ne oluyor abi?
Ben hedefsizim.
Hedefsiz. Uğurcan'ın hedefi ise
Yo, ben bilerek koşmuyorum.
map'in en sonuna gitmek abi.
Oğlum yayıncı video sahibi bir baksın içine.
Ha dur. Abi, al abi bak. Lan Mr. çıksana.
Sandık boş.
Beyler ölüyorum.
Oo, Efe mal mı?
<laughs> Oğlum sen onu ne akılla dalıyorsun lan? Biz bronz kılıçlarla dalıyoruz bunu.
Efe nerede Deniz?
Bumun Afa ölmüş.
Tek yersin.
<laughs>
<laughs>
Sen bir kes onu.
Lan iskelet geldi.
Lan gelme.
Lan! Ananı!
Abi ben onu şey yaptım.
Ananı arıyorum. Ananı! Oğlum öldüm ya. Lan arkamda iskelet geldi. Koş! Lan öleceğim. <laughs>
Lan ne yaptı?
Amın.
Konuşak lan bunun anasıyla.
Vur. Vur bakayım, öldür. Koş. Oğlum aynı yere vurup durmasana. Ne yapıyor? Oğlum mal mısın sen?
Kaçıyor ya.
Ya gelsene buraya. Oğlum ne yapıyorsun lan? Bana komik anlar mı çıkarmaya çalışıyor? Lan ağaçtan düştüm. Yürü yürü yürü. Tamam şimdi bak, gördün mü? Zıpla üstünden. Arkası. <laughs> Oğlum böyle ittir böyle. Hop.
Oo.
Devirdik, gördün mü?
Tamam, yerden alırsın.
Onu kıramazsın Alparslan,
Allah.
Lan!
vurma. <laughs> Alparslan ağaç öldü. Oğlum, ev ahıra benziyor.
Nasıl? Lan bu ne lan?
Hadi lan. Hop. Ah be oğlum. Bir dakika.
Lan buraya. Bozcu'ymuş lan bu.
Ananı! Oğlum ağaç üzerime düştü. Hayır! Uy!
Lan ne oldu?
Game iki tane yan yana vardı. Birini öldürdüm. Diğeri kaçıyordu. Mızrağı fırlattım kafasına.
Abi helal olsun.
Çok zor bu arada mızrak fırlatmak.
Mızrağı da kullanması çok zor ha.
Evet ya. Oğlum taş adam gibiyiz lan. Bu kim oğlum? Adaya yeni isim gelmiş.
Evet. Abi hadi boss nerede ya?
Lan bu kim?
Lan bu kim?
Ana yavrum.
Bana bu.
Ana.
<laughs> Ama bana bu. Yeni kişi geldi. Kabile. Efe'nin ismini okumadan girilmiyormuş buraya.
Bu Bumun afa.
Ben bu bol cücelerin anasını bacısı.
Ay ne komik lan. O adaya yeni gelen bir isim var.
Abi şey ha geliyor.
Eni Boss.
Hareketi kes.
O ne oğlum?
<laughs> Oğlum Fortnite oynuyoruz.
Hadi bir de şarkı çalsın burada. Mertuguf.
Oha Odin.
O değil oğlum.
Merhamet edin efendim. Merhamet edin efendim.
Zeus. Hadi
Abi hiçbir şey demiyor abi, go.
Allah! Ne oluyor lan? Ha? Anasını satayım bir oyun oyuncu. Oku çek.
Lan hala sallanıyor.
Okla abi okla, saldır abi saldır, vurun vur vur.
Bak artık gelme. Gelme.
İndir onu indir onu. X Kral TR gel kardeşim şöyle.
Vay boss'a bak.
Bumin Efe'ye vurdu.
Allah.
Efe fallaş oldu.
Boss'ta Zhonya basacak kafa yok.
Bilmiyorum sayın. <laughs>
20 kalbim.
Var la.
Ben durmadan döndüreyim mi onu ya?
Oh!
Aha.
Alevli oka geçiyorum beyler.
Geç abi.
Ha öyle ıskalarsın ha.
Abi vur. Allah kahretmesin kaç.
Oğlum yine iyi dayandı la.
Vurdum bir tane daha. <laughs> Sen kenara geç dur.
Oğlum sana.
Ölme.
Şifa bariyer.
Kanka ölme ölme dur.
Hala şifa bariyer diyor ya adam ölecek.
Ölme.
<laughs> Lovely yani.
Beyler vur vur, öldü öldü öldü.
Vur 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 vur.
Aa.
Gir oğlum gir. Vur oğlum.
Bir oğlum hepimize tek atsa çok komik olur ha.
Vur.
<laughs>
Alo alo ses geliyor mu?
Alo beyler, herkes oyundan çıksın şimdi bug yapacağız.
ESC basın.
Sesimiz geliyorsa yorumlara yazın.
ESC basın. ESC.
SC bas, SC bas.
Bastık.
Evet.
Kanka bir tane gelmedi bana ya. Ne bir tane mi çıkmış o zaman bir tane daha boss çıkarttım. <laughs>
Abi işte bu kadar ya. Abi benim yayın canı yok.
Meyve suyu oldum ya. Bu nasıl
Aa,
Benim yayımın canı yok.
sallandı?
benim de yok. Neyse keseceğiz, yapacak bir şey yok.
Dur bekle, ben şuraya build yapacağım.
Helal sen önde. Helal oğlum. Çok güzel. O daha hep birbirimizden alıyoruz.
Allah bok yedik.
Allah. <laughs>
Oğlum tezgah yedik ya.
Sık sık sık.
Vur. Aha öldü.
Vur vur vur.
Alo kanka, ses geliyor mu?
Beyler vurun, ölmedi ölmedi ölmedi. Baga girdi, baga girdi, ölmedi.
Alo. ESC basın hepiniz burada. Heh, aldım sonunda ya.
Tamam.
<gasps> Mustafa'cığım.
Tamam.
Balta yaptın mı kendine yeni? Yapmadım.
Lan oğlum ona lan.
Al. Lan ne oluyor? Mustafa senin. Lan!
Evet Efe neredesin?
Yanımda.
Al Efe.
Of Mustafa sağ tık yaparak dodge'layabiliyorsun.
Al abi.
Ama tam zamanında yapman lazım.
Al Mustios. Alparslan.
<laughs>
Al kazma.
Allah Mustafa. En son yapacaksın.
<laughs> Ne oluyor?
Kanka ne yaptın?
Oh.
Burcan sandıklarımızı genişlettim.
Aferin. <laughs> Mal mısın Mustafa?
Hadi ben çay alıp geliyorum.
Ha gel şimdi Mustafa, sana özel güç almaya gidelim. Süpermen olacaksın.
Aa şey Mertefe şey kazakla.
Ya kırma kırma orayı.
Lan kırma ağ yap.
Bakır.
Ne oldu? <laughs> Ne oluyor anlamadım.
Beyler yapma yapma.
Oğlum map'in içine gidiyorsunuz, yapmayın.
Yap.
Bak size havalı bir hareket yapayım mı? Beni izleyin.
Ne?
<laughs> Abi bir çıkabilsen yapacağım.
Kafa yok.
Gücü al bak. Mustafa
Belediyeden.
Ha, E basıyormuşuz.
alsana gücü. <laughs> Saattir saat.
<laughs> Abi kafa yok ki E basıyor.
<laughs> Yazıyor bir de kocaman.
Lan abi bir domuz çıkmadı ya.
Oğlum taş atıyor lan bu.
Oğlum yeme ondan.
Zabıtaya saldıran şey
Bu ne oğlum böyle?
<laughs> Öleceksin.
gibi.
Bak.
Öleceksin öleceksin. Bak mesela izle.
Dodge.
Bak bana vuruyor ya. Sen ölmeyeceksin. Ay lan.
Oğlum öldür, gram canı var onun.
Başka bir sul
See me fall. Stephen Curry, how I ball.
şurada. Nerede?
Yayımın canı çok az ha.
Abi.
Gel abi otur şuraya. X bas.
Ananı sır yatağı yapar.
Tipe bak.
Abi bir
Abi en iyi incelemiş.
Ananı
geyik derslerin.
<laughs> Burada da Mesut Oğuz ölmüş.
Oğlum böyle lan.
<laughs> Bak öyle la.
Aman aman.
Ben kaçar, Valo mu ben kaçar, Valo mu ben kaçar.
Hani tam öyle oldu.
<laughs> Adam yatarken kapıyı aç kapıyı.
Uyuyalım mı artık?
Hadi abi.
Hadi uyuduk. Dıh dıh.
İnşallah öyle bir şey vardır ya.
Abi ne what? What the?
Ya! Helal.
11. gün.
Domuzları.
Abiniz trolü deşti.
Öldürme öldürme abi.
Ne? Ben gelene kadar troll öldürdü adam.
Yorun lan.
Gel buraya.
Lan öldü.
Geyik var geyik.
Alo.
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 Geliyorum ya.
Alo. Alo.
Geliyorum ya. Oğlum. Oğlum.
Oğlum.
Oğlum ses çekiyor. Oğlum ses çekiyor.
Alo.
Ya yine mi Alparslan geldi ya?
Alo. Taş.
Ya yine mi Alparslan geldi ya?
Harbi ya.
Orada da
Harbi.
Hı?
La oğlum al al odun lazım.
aldım.
Allah bu kim? Abi, lan oğlum bu geyik
Allah!
Bizimki geliyor. Koş!
Vay ne oğlum?
Allah! Lan kapattık mı? Ben kapatamadım. Kim o ya?
Okey.
Lan gelmiş ya. <laughs> Bak blokladık. Eşek 3 vurdu. Çok az vurdu.
Lan oğlum ben ölüyorum.
Hayır Enes ölme.
Beni sen bitirdin Ezel.
<laughs> Ne oluyor lan?
Ya.
Kanka o ne ya? O nasıl bir iskelet ya?
Bekle bekle ben onu alırım. Bak bunlar bir şey yapamaz.
Aa çıkamıyorlar şu an. Buga gir. Ananı çıktı.
Çıkıyor.
Ah!
Mustafa <laughs>
Ne dışarıda öldüm öldüm öldüm.
Nasıl gülüyor ya.
Ulan ya.
Abi.
<laughs>
Ah yani.
Abi.
<laughs>
Oğlum bunlar yine... Aa al işte eve orman sallanıyor. Bak dediğim olmuş. Map'ten eve bakın ya.
Abi yemin et.
<laughs> Bak eve bak çabuk map'ten.
Tamam beyler <laughs> orada kalsa
Çabuk gidin, yıkılacak yıkılacak.
Beyler köye baskı var, köye baskı.
yaptım var ya dedim ne oluyor?
Bir daha söyle.
Dur.
Efe duymadı dediğimi.
Domuz fabrikası gidiyor Efe.
Domuz fabrikası mühürlendi.
Domuz fabrikasına mı gidiyor?
Evet.
La oğlum öldür onları.
Kanka koşun. Koş koş koş.
Oğlum hayırdır lan?
Ya öldür onları diyor. Yumruk mu atayım?
Burada.
Hayırdır lan? Geldi kolu.
Alt tab attım. Abi shift tab attım yanlışlıkla.
Allah! <laughs> Ulan yine öldü ya.
Neredeler ya?
Şöyle ben bir
Aa bak bak şu yeşilli.
En büyük olanı bende.
Bile vuracağım. Amına koduklarım.
En büyüğü bu mu? Bilmiyorum ama çok.
Aslanlarım saldırı.
Aa! Mustafa bu çok vuruyor. Hayvan oğlu hayvan gibi balyozu var elinde ya.
Oğlum. <laughs> Yardım.
diyimin çocuğu.
Yatın lan!
Ulan bir tutturamadım da.
Vur Efe vur. Lan!
Of blokladım.
Uzaktayım o e.
Oğlum!
Ölüyorum. Ölüyorum beyler.
Oldu.
Vur lan!
Yatın lan! Helal.
Bayıldım.
Helal. Victory. Victory yazısı gelmedi ekrana.
Kapla kapışırken ben işte onu arıyorum.
<laughs> Oğlum birini izliyorum çok komik ya. <laughs> Oğlum ne yapıyor bu adam ya?
Oğlum. Su mu yükseliyor lan? Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Ateş sönüp sönüp duruyor.
Mustafa ne yapıyor?
Ateş sönmüyor ya. Şey pişiyor. Kalaylar pişiyor.
Lan!
Oğlum şey sen neyi kırıyorsun orada? <laughs>
Öyle kalay.
<laughs> Kanka odun almaya çalışıyorum.
Gel.
Şey baltan yok mu senin?
Yok.
Al sana çakmak taşı balta. Kendiminkini verdim.
<laughs> O zaman ben de
Duruyor. Kalay.
Bir tane herhalde.
sana bunu vereyim.
Peki slash şu var mı?
Abi hadi ya, kara ormana gidiyoruz.
Ananı!
Mert nasılım Mert?
Ne oldu lan?
Oğlum çalışıyor mu diye baktım.
Uf abi. Bu.
Slash diye yazdım.
Şunlara kömür koysana.
Koyayım abi.
<laughs> Patladın önümde ya.
Ben Efe'nin yardımcısı olacağım ya.
Yok estağfurullah.
Bu ne?
Tamam olmuyor.
<laughs> Tamam abi.
Nek baş.
<laughs> Lan ya. Girdik abi, savaşıyoruz şu an. Vur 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 vur.
Üçlü ok koy.
Vur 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 vur.
Vurdum, vuruyorum vuruyor.
Ok atıyorum, ok atıyorum, ok atıyorum.
Abi içeride troll ya, siz ne yapıyorsunuz?
Ha, biz yanlış mağaraya girmişiz.
Yanlış
Oğlum <laughs> girdiğim <laughs> gibi hasar yedim ben.
Heh, tamam ben bana abi.
Öldüm.
<laughs> Kapıdan girdik.
Ben bu Mert'i...
Mert'u kapının önüne çekmiş, hala gir diyor adam bize içeri. İçeri girdik, troll bizi karşıladı. Buyur gel dedi abi.
Kütük eve yuvarlanıyor.
Ciddi misin?
<laughs>
Oğlum.
Lan yıkıldı.
Çok vurur ha.
Allah.
Oğlum çiftlik yıkıldı.
<laughs> Lan.
Kanka domuz çukurun içine düştü lan, iki tanesi öldü, haberin olsun. Abi senin domuz var ya, ben dövüştürdüm öldü, haberin olsun.
Öldü mü harbiden? Harbi öldü mü?
Haberin olsun abi.
<laughs> Yok ölmedi.
Mustafa peki öldü mü? Ha, yani
Yok yok.
Oğlum bak ne kadar mutlu ha.
Ah.
Öldü mü?
aa. Kazmam kırıldı lan nerede?
Mustafa tamam öldü mü? Mustafa onu
Abi benim birazcık
<laughs>
bunu bırak öldü mü?
daha canavar.
Mustafa öldü mü? Arabaya vurmayacağım yanlışlıkla.
Hadi çıkak.
Gel gel.
<laughs> 10 tane vurdun. <laughs> 3 falan.
Araba fren tutmuyor gençler.
Orman civarı taga çıkıyoruz. Götü yiyen gelsin.
Lan oğlum depoyu salsana.
Dur.
Lan geldi geldi.
Lan saldırıya uğradık
Dur.
Tavuk geldi.
taksiciler tarafından.
Taksiciler sana.
Lan öleceğim.
Ya ben öleceğim yine ya.
Ya içeri gir, gel gel gel. Gir abi içeri.
Hayır hayır. Bu sefer beyler görev ya koru.
Taksiciler tarafından saldırıya uğradık arkadaşlar.
Oğlum sen de buraya ne gil alıyorsun? Kaç kişi var ya?
Abi şöyle bir koysam. Hepsi şöyle.
Oğlum ne güzel savaşıyoruz be.
Ben dağdaki uçu.
Taksi vs tak.
VS tak. Ay.
Buraya geldi.
Ne yaptın lan?
Harbi lan.
Domuzu kesme domuzu.
Tamam dur.
La duvara girdik, bariyere girdik.
Domuz, domuz, domuz,
Biliyorum.
Kesme domuzu.
domuz.
Taksiciler kesti abi oğlum.
Hadi yatak.
Oha lan kırılıyormuş. Bir canı falan var.
Bak.
Abi çok eve bir gün bir girdim, kapı açıp kapı diyorum ki lan herkes de yatıyor. Rüya görürseniz okuyun. Bir nehir
Düşündüğü aramış
Rüyalara uyanıyor,
rüyalarına canlı balıklar
ancak elinde sıcak bir el
uyuyor.
sabaha bomboş bir şekilde
var. Rüyanda
Kabuslarda
uyanıyorsun.
görüyorsun abi.
görüyorsun ama.
Dinleniyorsun.
Ver la.
Süper kahraman girişi yapayım mı oraya Mustafa?
Yap.
Bak.
Abi bu kim? 10 tane normal bakır lazım.
Bey vurma ne olur.
Bütün bakırları tunca çevirmeyin.
Bey vurma. Bey bugün dışarı çıkabilir miyim?
Tamam çık da koyayım oraya.
UgGY sandıkta 15 tane var.
Hı.
Yeter mi? Aaaa!
Ne oldu lan?
Öldüğüm yere ışınlanmayı buldum.
Nasıl buldun abi?
İyi misin?
Bak şimdi. Abi enter tamam mı? Slash.
Teleport mu?
Yok. D I E hemen böyle enter'a bas. Slash D I E hemen enter yap. Ama böyle yazar yazmaz enter yapman lazım yoksa olmuyor abi, geçmiyor. Bak şimdi bir de eve ışınlanma kodu var bak şimdi.
Yaptım ya ben de oğlum.
Hop.
Şurada.
Salak.
Hadi çıkak ya.